Hazreti Ali kerremallahu veçheden kırk güzel söz. Sıhhat ve selametten daha güzel bir elbise yoktur. Zulümle zafere ulaşılmaz. Çok yemekle sıhhat olmaz. Kötü ahlakla şerefli olunmaz. Haset eden kişi huzur içinde hayat süremez. Tartışmacı kişi sevilmez. İntikam almak asil kişiye yakışmaz. Ziyaret rahatsızlık verici olmamalıdır. İstişareyi terk eden doğruyu bulamaz. Yalancıda asalet olmaz. Cehaletten daha çok dermansız dert yoktur. Takvadan daha büyük bir üstünlük yoktur. İslam'dan daha yüce bir şeref yoktur. Veradan daha güzel bir sığınak yoktur. Tevbeden daha üstün bir şefaatçi yoktur. Kişi bilmediğinin düşmanıdır. Her kim kendisine gerekmeyeni isterse gerekeni kaçırmış olur. Gıybeti dinleyen gıybet etmiş gibidir. Dünyada rahat, insanların malından ümit kesmekle olur. Hırslı olmak mahrumiyet getirir. Mizahı çok olan kendisine kin beslenmesinden ve küçük düşürülmekten kurtulamaz. Akıl azlığından daha ağır bir hastalık yoktur. İyi bakan ibret alır. Hırs kişinin hayatını yok eder. Edep aklın suretidir. Başkasının vaaz ve nasihatini kabul eden mesud olur. Haddi aşmak kişiyi helake götürür. İyilik yapmak dili keser. Kibir en büyük yalnızlıktır. Akıl en büyük zenginliktir.
Kim yüzünü hakka yöneltirse istediğine kavuşur, kim de haktan yüz çevirirse helak olur. Akıllının lisanı kalbindedir. Kişinin kıymeti ilmi miktarıncadır. Nefsini bilen Rabbini bilir. Kişi lisanının altında gizlidir. Dili tatlı olanın dostları çok olur. Cimrinin malını bir afet veya varisle müjdele. Söyleyene bakma, ne söylediğine bak. Bela anında feryat etmek, tam belaya düşmektir.